Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir videoda daha beraberiz sizlerle. Şimdi birçok arkadaşımın bana sorduğu bir soru var. Daha doğrusu bir tane düğmenin ne işe yaradığını soruyorlar direksiyonun üzerindeki. Onunla ilgili size küçük bir aydınlatma ve düğmenin ne işe yaradığını anlatır bir video hazırlamak istedim. Şimdi biraz sonra videomuza geçeceğiz ama geçmeden önce arkadaşlar videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, önceki videolarımızın birinde akıllı telefonumuzla aracımızın MediaNav sistemini birbirine tanıştırmıştık hatırlarsanız. Bluetooth bağlantısını yapmıştık. Geriye dönük birkaç video öncesinden isterseniz o videoyu da açıp izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim ne işe yaradığını merak edilen düğme ki ilk başlarda ben de bilmiyordum. Şu anda ekranlarda gördüğünüz düğme direksiyonun üzerinde. Hemen şu sağ tarafta bu düğmenin ne işe yaradığını söyleyeceğim. Arkadaşlar aracımıza telefon bağlantımızı yaptık. Telefon bağlantımızı yaptıktan sonra bu düğme aracımızın, telefonumuzun asistanına bağlanıp oradan sesli bir şekilde telefonumuzu yönlendirme işine yarıyor. Mesela örnek veriyorum, birisini arayacağımız zaman herhangi bir şey, yani bu YouTube aç olabilir veyahut da mesaj gönder veyahut da birisini ara. Rehberine, telefonumuzun birçok şeyine Google Asistan üzerinden bağlanmamıza yarıyor. Bu düğmeye uzunca bir süre basıyoruz. Uzunca bir süre bastıktan sonra ekranda, şimdi gene ekranlarınızda gördüğünüz şu işaret çıkıyor. O işaret çıktıktan sonra gene parmağınız düğmenin üzerindeyken konuşuyorsunuz. Neyse işte istediğiniz şeyin üzerinde. Şu kişiyi ara mesela örneğin. Konuşuyorsunuz. Konuştuktan sonra telefonunuzda sanki hani siz hiç elinizi değdirmeden, hiçbir şey yapmadan telefonunuz üzerinden, aracınızın ses sistemi üzerinden aramanızı gerçekleştiriyorsunuz. Yani telefonunuzu hiç telefonunuzu elinize almadan sadece MediaNav ve aracın ses sistemi üzerinden yönlendirmiş oluyorsunuz. Yalnız burada şöyle bir detay var. Telefonunuzdan tabii Google Asistan'ı kullanıyor olmanız lazım. Bu birincisi. İkincisi de Google Asistan'ı kilit ekranında aktif hale getirmeniz lazım. Onu telefonunuzun ayarlar kısmından Google Asistan üzerinden yapabilirsiniz. Kilit ekranda açık kullanılır hale getirmezseniz eğer telefonunuza bu işlemi yapmanız için telefonunuzun kilidinin açık olması gerekir. Hani bu da çok saçma bir şey olur. Yani telefon zaten arabanın içinde bir yerde duruyor. Hani kilidini açmak için niye uğraşayım? Veyahut da o kadar uğraştıysam açar zaten konuşurum. Yani uzun zamandır merak ediliyordu. İnşallah bu konuda sizi aydınlatmış olurum. Merak eden arkadaşlarımız vardı.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video oldu zaten. Bu ve benzeri videoların gelmeye devam etmesi için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.